Kurulu olduğu meydana ulaşacaksınız. Kolmar'dayız. 3. Noel pazarımızdayız.
Ben de bir detay vermek istiyorum.
Bize yıllar sonra da olsa ödeneğin toplu şekilde verilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi sadede geldik. The Walt Disney Company Türkiye Genel Müdürü Cenk Soner ve Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk. Yanımda sorduğunuz sorular var. Ne olacak değişiklikle? Tabii şimdi bütün cevapları alacağız. Efendim, ilk soruyla başlıyor. Hepsini soracağız. İsim değişikliği neler getirecek?
Öncelikle özellikle belirtmek isterim ki kanalımızın sadece logosu değişiyor. İsmi değişiyor. Bunu bir nevi Fox markasının yeniden markalaştırılması gibi bakabiliriz. Bundan sonra kanalımızın ismi Now olacak. Yayın politikamızda hiçbir değişiklik olmayacak.
Peki sebebi nedir? Yani neden bu isim değişikliğine gerek oldu?
Biliyorsunuz yaklaşık 5 yıl önce The Walt Disney Company Fox kanallarının da içerisinde bulunduğu çok büyük bir satın alma yaptı. Şirket satın alması yaptı. Bu anlaşmanın bir gereksinimi olarak da ismimizin değişme zamanı geldi. Onu gerçekleştiriyoruz şu anda.
Tamamen teknik bir prosedür yani.
Tabii ki başında da belirttiğim gibi 5 senedir zaten aynı yayın politikasıyla devam ediyoruz. Bundan sonra da bunda da bir değişiklik olmayacaktır.
Peki ya Fox Haber? Biraz Fox Haber'den de bahsedelim.
Fox Haber
İçerikleri.
bugün ana haberimize Fox Haber olarak başladık. Now Haber olarak kapatacağız hayırlısıyla. Haber bültenlerimiz biliyorsunuz Türkiye'nin en fazla izlenen bültenleri yıllardır, uzun uzun yıllardır. Burada öncelikle Fox Haber'in başında Doğan Şentürk liderliğinde cesur, güvenilir, gazetecilik etiği yüksek bir ekibimiz var. Bu her gün daha da artarak devam edecektir. Her zaman orada halkımızı doğru şekilde bilgilendirmek için çok büyük eforla çalışıyorlar. Bu da devam edecektir. Başka bir politika değişikliğimiz olmayacaktır. Belki Doğan Hocam bir şeyler de söylemek ister.
Genel Müdür Cenk Bey'in de söylediği gibi içerik değişmeyecek. Haberde de sormaya, sorgulamaya, saklamamaya devam edeceğiz. Hem senin bülteninde, hem İlker'in bülteninde, hem Gülbin'in bülteninde, hem Ezgi'nin bülteninde ve programlarımızda. Yani eskilerin deyimiyle mazruf aynı, zarf değişiyor.
Yani yayın politikasında, içerikte
Bir değişiklik yok. Yine haber bültenlerimizle halkımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Ve programlarımızla, dizilerimizle de halkımızı eğlendirmeye devam edeceğiz.
Peki herkes ulaşabilecek mi? Aynı şekilde izleyebilecek mi? Bulabilecek mi? Herkes aynı yerde bulabilecek mi?
Tabii ki izleyicilerimizin hiçbir şey yapmasına gerek yok. Şu anda kanalımızı nereden izliyorlarsa, hangi içerik sağlayıcısından izliyorlarsa aynı kanal numarasında, aynı frekansta izlemeye devam edecekler. Hiçbir değişiklik yok.
Peki nasıl telaffuz edeceğiz bir yandan da ya? Bu da <laughs> şimdi çok zorluyor.
Biraz onu ilk senle test edeceğiz.
Nasıl telaffuz?
İlker'le test edeceğiz yarın sabah. Ondan sonra senle test edeceğiz.
Yok, bana da rastlayacak.
Sana da rastlıyor tabii.
Now diyoruz. Now olarak.
Ne yap?
Now.
Now.
Şimdi demek.
Şimdi haber.
Şimdi.
Şimdi hemen.
Şimdi haber.
Haber şimdi.
Hemen.
Şimdi haber.
Şimdi haber.
Bir de taze hissi
Now haber.
Now haber.
de veriyordu.
Aynen.
Yani hemen şimdi dedik, bugün de zaten etiketimize ver.
Etikette bu tabii.
Çok da mesaj da geldi. Yani çok da olumlu şeyler duyuyorum, görüyorum. Ya böyle şeyler bazen insanın hayatına yenilik de getiriyor. Yani.
Evet tabii. Kesinlikle.
Şimdi efendim.
Aman Selçuk. Yani bir şey yok değil mi?
Tedirgin olmayın, tedirgin olmayın. Bir şey yok. Sakin olun. Herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Efendim, gördüğünüz gibi hiçbir şey değişmiyor. Bunun içindeki suyu
İçeriklerimize değişmediği gibi senin içtiğin suyu da aynı su.
Selçuk'un kupasının suyu da değil.
siz de şimdi size de getirdiler tabii. Onları da koymanız lazım herhalde, değil mi?
Evet.
Evet, biz de bunu koyalım.
Evet efendim. Kupalarımızı da değiştirdiğimize göre
Evet. Şimdi değişim zamanı.
herkes bekliyor.
Herkes bekliyor. Daha kimseyi daha fazla bekletmeyelim. Now, şimdi değiştirebiliriz arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ellerinize sağlık. Bu arada çok güzel de bir bununla ilgili çok da güzel mesajlarla örülü.
Evet.
Çok da ilginç. Bundan sonra herkesin göreceği tasarlanmış çok ilginç programlar var.
Evet.
Ama bizim açımızdan burası için bir de başka önemi var. Yani bu yılın.
Evet. Çok enteresan bir tesadüf. Fox bundan yaklaşık 18 yıl önce yine bir Şubat ayında, 24 Şubat'ta da Fox markasına dönmüştü.
24 Şubat.
Ne tesadüf ki bugün yine Şubat ayındayız. 18 yıl, yaklaşık 18 yıl sonra ve şu anda Now'a dönüyoruz. Hayırlı olsun diyelim.
O değişimi de,
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
o logoyu da yine ana haberde değişmişti. O da 24 Şubat yine ana haberde ve şimdi yine ana haberde.
Şimdi arkadaşlar masanın önü. Bu, her şey değişti değil mi şu anda? Abi bakıyorum sana aynısı. Bir şey değişmemiş.
Aynı
<laughs> Burada da bir değişiklik yok. Herkes yerli yerinde. <laughs>
Kıymetli ekibimiz de aynı, içeriklerimiz de aynı, yüzlerimiz de aynı.
Bütün yüzler aynı.
Hiçbir şey değişmiyor.
Vallahi Gayet heyecanlı burada herkes bir yandan da. Biraz daha şevkli hatta sanki. Ben onu da hissediyorum o heyecanı. Daha da acayip içerikler. Daha da net mesajlar. Yani patronun kim olduğunu anlatmaya çalışacağız herhalde, değil mi?
Zaten anlatıyorsun her akşam. Güzel Mevlana'nın bir sözü var. Onu da burada söylemek lazım tam zamanı. Her dem yeni doğarız, bizden kim usanası diyor. Öz Türkçeyle.
Çok iyi.
Çok güzel.
Evet, tam yerine denk geldi hakikaten. Şimdi isterseniz dönüşte biraz daha vaktimiz olacak ama bir tanıtım filmimiz var. Artık Now'ın içeriklerine, bütün yüzlerine ve onunla buluşacağınız bütün bu filmler ya da kampanyalar, onların ilkine ben bir pas atayım, sizinle baş. Evet, ben yine orada smokinler falan giyinmişim.
Çok fiyakalı.
Çok şık. <laughs> Siz de öylesiniz. Bu arada diğer bardaklar ne kadar çok kahrımı çekmişti. <laughs>
<laughs> Biliyoruz.
Hayırlısı artık.
Bütün Türkiye'de.
Sizin gibi yani. Ellerinize sağlık. Yani şimdi buna o kadar çok yorum var ki bununla ilgili. Bir kere çok iyi yorumlar var. Ama hala şey diyenler var. Ya neden ama filan, her şey açıklandı gerçi. Bu böyle olacaktır bir süre. Fakat herhalde insanlar çok kısa bir zamanda alışacaklar zaten. Çünkü bütün her şeye alıştıkları gibi bir şey yok. Yani yeni bunun dışında bir şey yok. Ama sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Vallahi şimdi Fox, <laughs> şimdi Now zamanı diyoruz.
Evet, ilk şey böyle olma ihtimali de var.
Şeyle ilk, evet.
Şimdi benimle arkadaşlar iddiaya girdiler. En çok sen şaşıracaksın diye. Şimdi çünkü ben her akşam çıkıyorum. Biliyorsunuz diyorum ya işte iyi akşamlar. İşte tarih şu 12 Şubat Pazartesi saat 19. Now Ana Haber'desiniz filan. Böyle evet hayır yarışması gibi olacak bu.
Aynen.
İddiaya girdiler ama ben de demeyeceğim.
Ya şimdi şöyle, bu tabii sen de muhabirlikten geldin. Özellikle muhabir arkadaşlarımız anonslarını yaparken Fox Haber, işte Fox Haber olarak yapıyorlar ve canlı bağlantılarda. Dolayısıyla tabii ki 17 yıldır Fox Haber ve Fox markası bütün çalışanlarımızın bizim yaşamımızda. Birdenbire geçeceğiz. Arada tabii şey de olacaktır, dil sürçmeleri olacaktır, tekrar Fox deneyecektir. Fakat ama Now dediğim gibi hiç içerik falan zaten Cenk Bey'in de açıkladığı gibi değişmedi. Dolayısıyla çok da yakıştı bence. Üstelik de hemen şimdi biraz böyle içinde şey de var, aksiyonel de bir marka. Hemen şimdi,
Evet evet, aynen öyle.
şimdi haber, haber şimdi.
Yani bir yandan şimdi çok da konuşulan yeni diziler, efendim içerikler, onlar da Çok eşlik etti bu sürece bir yandan.
Yani evet.
Tabii zaten az önce tanıtımımızı izlediniz.
Yani evet.
Umarım izleyiciler de beğenmiştir. Yani bu sene kanalımız çok farklı, çok dolu. Bunu da daha yukarıya taşıyacak çok yetkin bir ekibimiz var. İnşallah daha eğlendirici içeriklerimizle kendi çıtamızı daha yukarıya taşıyarak daha iyi içerikleri, daha doğru bilgileri izleyicilerimize ulaştıracağız. Bu arada bu tanıtımla ilgili emeği geçen tüm ekibe bir teşekkür etmek istiyorum. Yani bütün bu şeyleri kısa bir 2 dakikalık bir şeye sığdırmak çok kolay bir şey değildi.
Evet, çok güzel. Daha bir parçasını gördü insanlar. Evet.
Ayrıca hani bu değişimin arka planında da kolay olmuyor. Çok teknik, çok farklı detayları var. Epey bir uzun süredir de bu değişim için çalışıyoruz. Bu noktada emeği geçen tüm ekip arkadaşlara çok teşekkürler. Ellerine sağlık.
Şimdi izleyicilerimizden gelen mesajlar var. İlginç. Bir kıymetli izleyicimizin büyük annesinin gözleri dolmuş. <laughs> Nasıl alışacağız filan diye. Kolay. Yani o kadar zor değil. Süreci gerçekten çok titizlendi herkes. Ama yani güzel oldu. Göz doldurdu. Bir yandan da göz dolması güzel de bir şey. Bu duygulu olması güzel bir şey ya. İnsanların bu duygusal bağı kurmuş olması. Biz de burada haberde zaten yaptığımız diğer programlarda da sohbet eder gibi yapıyoruz. Dertleşir gibi yapıyoruz. Hatta bazen ben ipin ucunu kaçırıyorum biraz. <laughs> Onun için de
Tüm çalışanlarımız burada yani 18 yıla yaklaştık. Büyük gururla çalışıyor. Ben açıkçası tüm bu ekiple çalışmaktan çok büyük bir gurur duyuyorum. Her gün yeni bir şevkle, herkes çok büyük bir gururla çalışıyor, çok büyük emekle çalışıyor. Bunun da karşılığını alıyoruz birçok şekilde. Umarım yani biz yeniliklere açık bir ekibiz. Her zaman kendini yenileyen bir ekibiz. Geleceğe de çok büyük umutla bakıyoruz. Kendimizi yenilerek, her türlü şarta uyum sağlayarak izleyicilerimize, Türk halkına her zaman en iyisini, en doğru bilgiyi vermeyi her zaman kendimize ilke edindik zaten. Bunu da her geçen gün daha da büyüterek ve yaptığımız işten büyük gurur duyarak yapmaya devam edeceğiz.
evet, o zaman hemen şimdi now zamanı. Son sözleri alıyorum. Ekleyeceğiniz bir şey varsa.
Tüm çalışanlarımıza, tüm izleyicilerimize, tüm Türk halkına hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
The Walt Disney Company Türkiye Genel Müdürü Cenk Soner'e teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Şimdi Now Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk de bizimle herhalde bir son bir şey paylaşacak.
Vallahi az önce söyledin ya, izleyiciler duygusallaştı. Çünkü kolay değil. 17 yılda Bu ekrandan, haber ekranından starımızı sıradan seyirciyi star yaptık. Türk izleyicisi bu ekrandan...
Evet, patron sizsiniz derken kendimizi de buna katıyoruz biz.
Aynen öyle. Aynen öyle. İzleyici star oldu ve bu star olmaya da devam edecek. Patron olmaya devam edecek bu ekrandan. Dolayısıyla bizimle böyle bir bağ kurmaları çok müthiş gurur verici. Bir gurur verici de başta Sayın Genel Müdürümüz Cenk Soner'le çalışmak bizim için gurur verici ve onun yönettiği muhteşem ekip, dinamik ekip, tam markaya uygun bir ekip. O ekiple çalışmak gurur verici.
Efendim çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bir reklam arası, sonra bir dakika bölümünde buradayız. Bakın o bile var.